Akut veya kronik hastalığı olanlar, seyahat engeli bulunanlar, yani seyahat için yola çıkması gerekenler, bu uzun süreli yolculuklardan bahsediyor. Aşırı yaşlılar, hamileler ve diyabet hastalarına oruç farz değil. Bir de çocuklara. Bu saydığımız gruptaki insanlara oruç farz değil. Hani hiçbir şeyden kısma yok, hiçbir şeyden böyle bir uzaklaşma yok. Ben sigara içiyorum, dayanamıyorum. Tutma. İşte ben aç kalıyorum, kan şekerim yükseliyor. Millete eziyet çektiriyorsun. Çektirme. Herkese merhaba. Artısı Eksisi gündemin en yeni bölümüyle yeniden karşınızda olmanın haklı gururunu yaşamaktayız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Furkan. Nasılsın?
Hoş bulduk. Keşke görseniz, bir şey olsa da böyle <laughs> sizi bir göstersek.
Şimdi bir kamerayı da şuraya koysak.
Evet, oraya bir tane pilot koyacağım ben zaten. Evet, ne konuşuyoruz bugün?
Bugün Ramazan'ın faziletlerinden biraz bahsedelim.
Bugün 11 ayın sultanından bahsedeceğiz.
Tabii.
Ramazan'dan bahsedeceğiz. Kimileri için sigarayı bırakmayı, kimileri için yeni kararlar almayı, kimileri için bir detoks anlamına gelen, halbuki bunların hiçbirisiyle <laughs> alakası olmayan Müslümanların en kutsal ayı olan 11 ayın sultanı olan Ramazan ayından bahsetmeye çalışacağız. Tabii ki burada bizim amacımız dini bilgiler üzerinden insanlara ulaşmak değil, sosyolojik açıdan bir takım tespitler, çıkarımlar yapmak. O başka bir alanın uzmanlık konusu. O bizim haddimize değil. Onu da bir özellikle belirtmiş olalım.
İlk soruyu soruyorum.
İlk taşı sen at.
İlk dayak nerede atılacak?
Eskiden ilk Ramazan dayağının nerede atıldığını hepimiz biliyoruz. Erzurum bu konuda kimseye liderliği kaptırmıyordu. Ama artık göçlerden dolayı ve değişen sosyolojik yapıdan dolayı ben bu sene İstanbul'dan bekliyorum bunu. İstanbul bence bu konuda avantajlı. Ama varsa eğer başka tahmini olan yorumlara yazsın ya da kendi arasında bir bahis döndürebilir. Ama günah bahis de günah.
İlk yanlış ezan nerede okunacak?
İlk yanlış ezan nerede okunur? Bence bu sene öyle bir şeyle karşılaşacağımızı zannetmiyorum. Ya biz ama işin bir anlamda geyiğiyle başladık. Önce bir kitabi bilgiyle şey yapalım. Ramazan Hicri takvime göre 9. ay ve Ramazan içerisinde biliyorsunuz bir Kadir Gecesi var. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gün olarak belirleniyor ve Kadir Gecesi'nin Ramazan içerisinde de ayrı bir önemi var. Ramazan Müslümanlar için kutsal bir ay. Bu ayda oruç ibadeti yerine getiriliyor. Akşamları iftarda, geceleri de sahurda yemek yeniyor ve onun haricinde gün boyu yemekten ve sudan insanlar uzak duruyorlar. Bunun bir amacı nefsini köreltmek, birilerinin düşüncesine göre de tokun açın halinden anlaması olarak gösteriliyor. Ama maalesef bizde durumlar böyle değil. İlerleyen dakikalarda bunları anlatırız. Şöyle bir ayrıntıyı verelim. Akut veya kronik hastalığı olanlar, seyahat engeli bulunanlar, yani seyahat için yola çıkması gerekenler, bu uzun süreli yolculuklardan bahsediyor. Aşırı yaşlılar, hamileler ve diyabet hastalarına oruç farz değil. Bir de çocuklara. Bu saydığımız gruptaki insanlara oruç farz değil. Onun haricindeki her Müslümanın oruç tutma yükümlülüğünün olduğunu söyleyelim. Kitabi bilgiyi burada bitirelim.
Ramazan yazın değil de kışın yaşanıyor. Sizce neler değişecek?
Yazın tutulan orucun elbette bir yıpratma potansiyeli daha fazla. Hani susuzluktan falan filan, bir de uzun günler Oruç tuttuğun süre de artıyor. Kışın tabii birazcık daha süre düşüyor. Ondan sonra nispeten daha serin havalar falan. İftar vakti daha erken geliyor. Ezanın okunma saati daha erkene çekiliyor. Yani onun haricinde bildiğimiz gerginlikleri göreceğiz yine ya. Yani maalesef biz bunları aşamıyoruz yani şöyle.
Şimdi Ramazan'la beraber hayatımıza iftar menüleri girecek. Normalde 300-500 liraya yediğimiz menüler 800-900 lira olacak. En ucuzu. Bu fırsatçılık değil midir?
Bu fırsatçılıktır. Bunun net adını koyalım. Artık iftar menüsü yok hayatımızda sadece Ramazan aylarında, bir de sahur menüleri çıkmaya başladı. Bazı oteller, bazı çay bahçeleri, restoranlar falan sahur programları yapmaya başladılar artık böyle. Yani bir havuzun ortasında bir arkadaş grubu ilahi çalıyor. Böyle bendirler falan neyler. Ondan sonra onlar da huşu içerisinde lüks otellerde sahur programı gerçekleştiriyorlar. İftar konusuna gelirsek eğer bu menü olayı zaten başlı başına bir fırsatçılık. Yani normalde yediğin yemeğin içine ne konuldu? Ne konuldu? Bana bir söyle. Bir tane Ramazan pidesi, iki tane hurma, bir tane de böyle kaşar peyniri koydu. Tamam mı? Yanına da böyle bir yarım porsiyon tatlı koydu. Dedi ki bunun adı dedi Ramazan menüsü. Bak eyvallah, buna bir şey dediğimiz yok. Ama ya bu ülkenin insanının alım gücü belli. Bu ülkenin insanının cebindeki para belli arkadaşlar. Yani bu kadar da fırsatçı olmaya gerek yok. Hani diyoruz ki restoranlar kapanmasın, bu hoşgörü iklimi devam etsin ama yani insanları da birazcık düşünelim ya. Bu dar gelirli vatandaş da bir dışarıya çıksın 40 yılın başında. Çoluğuyla çocuğuyla bir yemek yesin insanlar dışarıda ya. Bu kadar da değil artık yani. Evet.
İftar çadırı.
Eskiden iftar çadırları, en azından kendi adıma konuşacak olursam ben küçükken böyle iftara yetişemeyen çalışan insanların güç bela hani girdiği, oruçlu olan olmayan orada yemek yediği yerdi. Artık bu iftar menülerinden alamayan, yemeyen insanların sığınma noktası oldu. Biz artık belediyelerin her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz iftar çadırlarından dolayı. Eskiden iftar çadırları böyle sembolik bir anlam taşırken artık görüyoruz ki Ramazan'ın gelmesiyle birlikte kritik bir öneme sahip olacak ve oradaki insanlar yemeği orada yiyebilecekler. Yani başka ihtimalleri, başka alternatifleri yok. O yüzden bu seneden itibaren, belki daha önce de bu kadardı, biz dikkat etmiyorduk. İftar çadırlarının artık kritik bir öneme sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Ben buradan bir de toplumsal mesaj vermek istiyorum.
Lütfen.
Özellikle STK'larımız, derneklerimiz ve odalarımıza lüks şaşalı otellerde iftar programları düzenlemek yerine oraya harcayacakları parayı gerçekten Ramazan ruhuna yakışır şekilde harcasınlar. Yani zengini doyurmakla Ramazan eda edilmiyor.
Yani şöyle bir durum var. Bizim Ramazan'ı ele alış biçimimiz geride bıraktığımız yıllarda çok büyük bir değişim geçirdi. Yani onu bir söylememiz lazım. Oruç tutulsun tutulmasın Ramazan bizim çocukluğumuzdan itibaren bir huzur ayıydı. Hep barış ve kardeşlik ayıydı. Biz böyle bildik. Böyle ilerledik. Ama yani iş bağlamından çok uzaklaştı. Hani yazar Murat Menteş'in çok güzel bir sözü var. Katıldığı bir Ramazan programında şey diyor yani insanları sarsmayan, zangırdatmayan bir Ramazan fikri bana diyor çok mantıklı gelmiyor diyor. Gerçekten de öyle. Hani başta söyledik yani tokun açın halinden anlaması bir diğergamlık olsun diye birazcık da bu yol seçilmiş belki ama ne Tok açın halinden anlıyor ne de aç tokun yaşadıklarını yaşayabiliyor. Bu gelir adaletsizliği, bu dengesizlik maalesef her geçen dakika, her geçen saniye kendini gösteriyor. Ramazan ayının faziletlerinden bahsediyoruz. Ramazan ayının güzelliklerinden bahsediyoruz. Daha Ramazan gelmeden ete, süte, peynire dünyanın zammı yapılıyor. Ondan sonra bu zamları yapan arkadaşlar elbette ev geçindirmek zorundalar. Elbette tekerlerini döndürmek zorundalar. Ama bir de işin diğer tarafı var. Onları almak için zorlanan insanlar var, aileler var. Yani maalesef gitgide fakirleşiyoruz ve Ramazan'ın bu barış iklimi, kardeşlik iklimi, bu paylaşma kültürü bizim bu fakirleşmemize olumlu anlamda herhangi bir katkı sunamıyor. Bu da çok büyük bir eksi olarak hanemize yazıyor diye düşünüyorum. Öte yandan bu oruç dayak mevzusuna da girecek olursak, yani bu din gardiyanlığına ben karşıyım. Bu çok mantıklı bir hareket değil. İnsanların üzerinde iki taraftan da, onu da söylemek lazım tabii. Birileri oruç tutuyor diye onları baskı altına almak, öbür yandan da oruç tutmayan insanları zorbalamak ne insanlıkla ne de İslamiyet'in kültürüyle bağdaşan bir şey. Önce bunu kesin olarak belli etmek lazım, açıklamak lazım. Bu doğru bir şey değil çünkü yani. Arkadaşlar oruç şahsi bir ibadettir. Onu bir söyleyelim. Yani Kur'an'da geçen bir ayet vardır. Leküm dinüküm veliyedin derler. Yani senin dinin sana, benimki bana. Eğer oruç tutmayan insan, oruç tutan insan karşısında çok büyük bir nispet yapmıyorsa, onu tahrik edici hareketlerde bulunmuyorsa, mümkün mertebe o da saygı çerçevesinde hareket ediyorsa kimse ilgilendirmez ya. Yapmayın etmeyin ya. Yani oruç tutmayanı dövmek ne demek yani? Ne yapıyorsunuz ya? İnsanları bir serbest bırakın. Yani ama karşı taraf da aynı şekilde. Bu saçma sapan bir kutuplaşmaya doğru gidiyor bu iş. Yıllar önce de oruç tutmayan insanlar vardı. Ki hastalığı dolayısıyla tutamayan insanlar var. Dini görüşü dolayısıyla tutmayan insanlar var. Ya inanmayabilir, tutmayabilir. Onun hesabını kesecek olan bence biz değiliz yani. Bunun hesabını biz soramayız. O yüzden yani böyle herkesin bir gardiyanmış gibi milletin başında nöbet tutması, bunu sorgulaması falan bana çok garip geliyor, abes geliyor yani. Bana düşmedi en azından bunun hesabını yapmak.
Ramazan'ın neden öfkeye dönüştüğünü biraz daha açabilir misiniz? Mesela anlayışlı olmamız gerekirken, daha hoşgörülü olmamız gerekirken biz neden acaba ben kendi dilimi tutayım, kimseye kırmayayım'a değil de karşı tarafa odaklanmaya başladık?
Yani şöyle, normalde Ramazan ayında benim rahmetli anneannem şey derdi işte, şeytanlar zincire vurulur derdi. Hani kimse kötülük yapmasın diye. Halbuki şeytan insanın kendi içinde. Yani iftar ve sahur olarak iki öğün var. Ama o iftarda sahurda yediğin yemek maşallah 3 günlük yemeğine bedel. Hani hiçbir şeyden kısma yok. Hiçbir şeyden böyle bir uzaklaşma yok. Ben sigara içiyorum, dayanamıyorum. Tutma. İşte ben aç kalıyorum, kan şekerim yükseliyor. Millete eziyet çektiriyorsun. Çektirme. Yani şunu bir tutmak lazım. Burası 9 boğum ya. Buradan çıkan bir şeyi böyle bir frenlemek lazım. Bu kadar kolay değil yani. Mesela sokakta hemen kavgalarda başlar. Oruçlu ağzımla bana küfür ettirme. Etme abi yani. Oruçlu ağzın olduğunu sen söylüyorsan sen söylemeyeceksin bir kere zaten. Kötü bir laf söylemeyeceksin ama biz o hoşgörüyü öldürdük ya. O kalmadı bizde yani. Pek sanmıyorum artık böyle. Nerede kaldı? Onu da hemen söyleyeyim. Kola reklamlarında, yoğurt reklamlarında, oradaki kalabalık sofralarda. Ondan sonra işte böyle şeyin ışığı yanmış. Okundu mu? Okundu. Hemen böyle büyük bir huşu içerisinde kurulan sofralar artık yok yani.
Onu bir kabul edelim.
Şey devam ediyor mu peki? Ramazan'ın ilk günü şuraya gideceğiz. İkinci gün şuraya davetliyiz. Üçüncü gün şöyle olacak.
Vardır.
Ev hanımlarının tatlı telaşı oluyor bir de. Tatlı telaş burada bir ironidir.
Ev hanımlarına eziyet ya.
Bir anda gerçekten bu Ramazan olayı dediğiniz gibi şeye dönüşüyor. Ben misafir ağırlayacağım. 10 çeşit yemek yapmam gerekiyor. Onun bulaşığı var. Bir de cam da silmem gerekiyor çünkü geliyorlar diye. Yani uzaklaşıyoruz sanki asıl konudan.
Uzaklaşıyoruz. Şimdi bir şey var, fitre var Ramazan'da verilen. En düşük tutar olarak hesaplanıyor ya. Ya şimdi atıyorum fitrenin kişi başı 250 lira olsun. 4 kişilik bir aile ne kadar vermesi gerekir? En düşük rakam olarak 1000 lira vermesi gerekir değil mi? Şimdi bu abilerimiz, ablalarımız gidiyorlar lüks bir otelde. Adam başı 2500 liralık ya da 2000 liralık iftar menüsünü gömüyorlar abi. Ondan sonra iş fitreye gelince zor durumda olan, ihtiyaç sahibi olan birine yardımlaşmak için verilen paraya gelince diyor ki ay vallahi diyor en düşüğünden verdim diyor. Yok yani diyor. Vallahi diyor bu kadar diyor. Kim gitti otele? Yani bu kadar da kör göze parmak bunları yapmaya gerek yok yani. Bu iş bağlamından koptu derken, işin cılkı çıktı derken bundan bahsediyoruz yani. Herkeste bir ayarsızlık var. Bu Ramazan o ayarları sağlamayı gerçekleştirir mi? Ben pek sanmıyorum.
O zaman yılların geyiğiyle seni baş başa bırakıyorum. Hocam sakız çiğnemek orucu bozar mı?
Bana değil, Nihat Hatipoğlu'na sor. Nasıl hocalarımız 400-500 bin liradan aşağı kaşe alıp da Ramazan programları yapmadıkları için. Ha bir de bunlar var. Hani barış, kardeşlik, hoşgörü, işte açın halinden anlamı falan filan. Hocam aylık? Aylık yani.
Aylık değil, bölüm başı.
Bölüm başı. Aha bak daha güzelmiş. Hesap katlandı, katmerlendi. Onun üzerine de bir tatlı gider ama yani şimdi değil mi?
Tabi.
Nerede şimdi, ne anladım ben bu işten? Yok mu yani? Hiç kazanmadım mı bugüne kadar? Yani bu kadar uçuk paralar alıp da ne anlatıyorsun insanlara? Şükredin, sabredin. Neye sabretsin ya insanlar? Hangisini sabretsinler kardeşim? Yani bu sabır ayı da böyle bir sabır ayı değil. Yani bu kadar büyük bir adaletsizliğe sabredilecek ay değil yani. Bu kadar da göstere göstere.
O adamlar da yılda bir ay para kazanıyorlar şimdi.
Yo, her gün kazanıyorlar. Cuma programları var hiçbir şey yoksa. Yani kazansınlar kardeşim, biz kazanmasın demiyoruz. Kimsenin cebine giren parada gözümüz yok. Sadece saçma sapan bir şekilde bu bazı abilerin böyle şey gibi ortaya çıkmasına tepki gösteriyoruz. Yani bu insanlar ya bilmiyorum bana mı garip geliyor sadece ya. Sabrı şükretmeyi öğreten insanların daha bir lokma bir hırka mantığında yaşaması gerekmiyor mu? Ya da biz dervişliği başka mı anladık nedir?
Öncelerde şey vardı mesela, Kanal 7'de Hazreti Yusuf başladığında Ramazan'ın geldiğini anlardık.
<laughs> Evet.
Ama şu an mesela bu sene Hazreti Yusuf'u yayınlamadılar.
Gerçekten mi?
Evet, bu sene yayın akışlarında hiçbir şekilde yok.
Başka bir kanal satın almış olabilir mi acaba?
Çağrı yok mu?
Çağrı o. Çağrı Kadir Gecesi'ne yayınlanıyor daha çok.
Aynen. Ama mesela ben Ramazan'ın geldiğini hala adapte olamıyorum. Çünkü Hazreti Yusuf'u izlemiyorum televizyonda.
Ya böyle bir saat olabilir mi ya?
Hani eskiki Ramazanların artık hem tadı yok ya hem de sanki hiç Ramazan olmayacakmış gibi, daha böyle 3-4 ay varmış gibi hissettiriyor.
Aslında yani o bizim nostalji sevdamızdan kaynaklanan bir durum. Yani o eski Ramazanlar hani vardır ya, o geyik nerede o eski Ramazanlar falan diyor. O bizim nostalji sevdamızdan kaynaklanıyor. Yani çünkü çocuktuk. Biz çocukken her şey daha rafineydi. Daha kolaydı. Bizim adımıza daha kolaydı.
Ben hala çocuğum.
Çocukların.
<laughs> Bu detayı verdiğin önemli oldu. Çocuklar tekne orucu tutardı. Hani çok fazla üzerine düşülmezdi, yorulmazdı. Zaten okula giderlerdi, okuldan bir gelirlerdi, iftar olurdu. Mesela şeyin de tadı başkadır, bilen bilir. Hani ilk okuldayken son derste iftar açma şeyi vardır. O mesela çok ilginç bir nostaljidir yani. Ya mesela eskiden işte bu direkler arası diye bir temaşa gösterileri oluyormuş hani İstanbul'da falan. Niye? Çünkü televizyon yok. Hani sosyal medya yok. Bu insanların sosyalleşebileceği, toplanabileceği bir ortam yok. Nerede oluyor? İşte bu Gülhane'de, direkler arası dediğimiz yerde İstanbul'da oluyor. Bursa'da başka bir bölge oluyor. Başka bir yerde başka bir yer oluyor. İşte orada Karagöz gösterileri oluyor. Tuluat oluyor. İlahiler söyleniyor. Ondan sonra o aradan sonra teravih namazına gidiliyor. Teravih namazı kılınıyor. Ondan sonra orası bir sosyalleşme alanı. Orası insanların bir araya geldiği, işte Şule'nin anlatmak istediği gibi az evvel yazın çay bahçesinde toplanılıyor. Yazın uzun günlerinde işte cami çıkışında bir dondurmacı muhakkak oluyor. Meyveci oluyor. İnsanlar birbirleriyle sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. Böyle Ramazan yaşlılara geliyormuş gibi hissediyorum ben. Yani küçükken de öyleydi. Çünkü Ramazan'ın ne olduğunu en iyi yaşlılar biliyordu. Hala da aynı. Yani insanlar mesela böyle bir hani çakma Mevlana triplerine <laughs> girenlerden bahsetmiyorum, o başka bir şey. Ama böyle bir onun o huzuru, onun huşusu sanki böyle daha yaşlıların üzerine geliyormuş gibi hissediyorum. Ama şimdi bugüne geldiğimiz zaman değişen bir zaman var. Her şey daha hızlı eskiyor. Her şey daha hızlı geride kalıyor. Telefonlarımız var, televizyonlarımız var. Bir de artık kimse kimseyle diyalog kurmak istemiyor. Kimse kimseyle bir araya gelmek istemiyor. Yani dışarıda yapılan etkinlikler hani hala yapılacak, hala devam edecek de eskisi kadar canlı değil, eskisi kadar eğlenceli değil. Yani her şeyin tadının kaçtığı gibi onda da bir tat kaçması var. Bu da bir gerçek.
O zaman biraz da nostalji yapalım. Bir daha Ramazan yaza denk geldiğinde sabaha kadar oturan biz değil çocuklarımız olacak.
Sabaha kadar oturan çocuklarımız da olmayacak. Nereden baksan 40 sene sonra. Yani benim çocuğum Allah kısmet ederse 44 yaşında olacak. Bir dahaki Ramazan yaza geldiğinde. 10 gün ya, 10 gün atıyor. Her sene 10 gün, 33 yılda bir aynı güne geliyor. 10 gün atıyor. O yüzden çok uzun bir zaman.
Şimdi şunu sormak istiyorum. 2030 yılında Ocak ayında biz Ramazan'a başlayacağız.
Evet.
Aynı senenin Aralık ayında biz tekrardan oruç tutacağız.
Evet.
Yani bir senede iki defa oruç tutacağız. Peki biz buna <laughs> nasıl dayanacağız?
Ya dayanamayacak bir şey yok ya. Zaten kışın kısa günleri. Orada şehit patlayacak asıl. Hani Ramazan yılbaşına gelecek mi? Önce o patlayacak. Sen o zamanki şeyi gör. Kardeşim ne yapacağız? Şöyledir, böyledir. Yılbaşı programları Ramazan programlarına karışacak böyle. Haber bültenlerine falan çıkar bu konu, tartışılır. Diyanet fetva üstüne fetva verir.
Ramazan pidesi sadece oruç tutanlar için midir?
Ramazan pidesinin artık Ramazan'a özel bir durumu kalmadı. Sair günlerde de satılıyor. O yüzden artık onun nostaljik bir tarafı yok. Güllaç dediğimiz tatlı var ya, o da her yerde satılıyor. Yani Ramazan haricinde de satılıyor. O hurma desen de aynı. Ya bunlar böyle, ben birazcık bencillik ediyorum galiba ama bunların aslında bu özel bir şey olmalıydı yani. Ama o da kalmadı. Herkes her şeyi istediği anda ulaşmak istiyor ya. Çok değişik bir duygu.
Ramazan pidesi yumurtalı mı olur, yumurtasız mı?
Yumurtalı olur. Yumurtalı bol susamlı olur.
Böyle üstü hafif yanık çıtır böyle.
O güzel bir tereyağıyla sıcakken güzel gider.
Peki Ramazan pidesi sırasındaki kavgaları da görebilecek miyiz acaba?
Görürsünüz. Fırınlarda oluyor. Allah'tan o geleneğimizi hala yaşatabiliyoruz. Fırınların önünde pide kuyruklarındaki kavgaları hala canlı bir şekilde. Bir de trafikte oluyor bu. Trafikteki kavgalarda. Bunları yaşatıyoruz. Bu bizim kültürümüz. En azından bunlara sahip çıkabildik çok şükür.
O zaman kültürümüzün güzide bir örneğiyle hay hak sevgili Karagöz'üm, bize yine neler anlatacaksın, neler anlatacaksın.
Vallahi bilmiyorum işte bu bölümde bir elimizden geldiğince insanların yani dini vecibelerin haricindeki Ramazan anlayışını, Ramazan alışkanlıklarını dile getirmeye çalıştık. Bu program yayına girdiğinde Ramazan'a takriben 3-4 gün kalmış olacak. Anca denk getirebildik. Bu vesileyle sizin de Ramazanınızı kutlayalım. Pideniz sıcak, hurmanız tatlı, güllaçlarınız bol fıstıklı olsun diyelim. Ramazan için şahsi diyet listemi vereyim. Bu Ramazan'da hak yememeye dikkat edelim. Kimsenin hakkını yemeyelim, kul hakkına girmeyelim. Bunu sadece Ramazan'da değil, hayatımızın geri kalanında da uygulayalım. Naçizane tavsiyem budur. Herkese hayırlı Ramazanlar. Kimsenin kalbini kırmadığınız, kimseyi üzmediğiniz, oruç tuttuğunuz için kimseyi zorbalamadığınız ya da oruç tutanları ezmediğiniz bir Ramazan dileyelim. İnşallah hepimiz bayrama güzel bir şekilde ulaşırız. Bir de ondan sonra Ramazan'ın son haftasında bayram konuşuruz. Siz de bu videoyu beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz bize belli edin ki biz de ne yaptığımızı görelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.